Takılma. Şakalaşıyorlar, sinirlenme.
Merak etme, sakinim. Şimdilik.
E hadi söyle artık.
Sen ne söyleyeceğini biliyor musun?
Biliyorum ama Egemen söylesin bence.
Ya aga, Allah aşkına çatlatma adamı. Ne söyle işte ne söyleyeceksen ya.
Beyler.
Ya babuş 2 saattir beyler beyler deyip duruyorsun, gözünü seveyim. Ne söyleyeceksen söyle oğlum, yavrusunu bekleyen güvercin gibi bekliyoruz seni burada ya.
Oğlum tamam söyleyeceğim, bir sakin ol. Beyler.
Ya ne beyler beyler, ben gidiyorum oğlum ya.
Oğlum dur lan, nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorsun?
Oğlum dur. Daha açılışı yapacağız.
Hangi? Ne yapacağız?
Çay bahçesini açacağız oğlum.
E hani Mehmet abi gelmeden açmıyorduk?
E oğlum geldiğini boş görmektense müşterilerle görsün daha iyi. Aynı konuştuğumuz gibi abi. 3 gün açıyoruz çay bahçesini. Ya da o zaman ders başlamadan bir iki lokma bir şeyler yiyelim.
Gel sana patates ekmek ısmarlayayım.
Vallahi mi diyorsun lan?
Vallahi lan bu sefer ısmarlayacağım gel. Ya sen çok tehlikeli bir
Ben bir lavaboya gidiyorum.
Tamam.
Beyler, Ufuk bombayı patlatmış hem de Mahir'in kucağında.
Sus da anlatsın adam ya.
Dün akşam pederle konuştuk. Bayağı bir kapıştık. Mahir olayını sen halledemeyeceksen ben halledeceğim dedim.
Yem attın yani.
Ne yemi lan? Anca sizin gibiler korkar Mahir'den.
Bir bölme adamı, bölme. Sen anlat kanka, ne dedi Asım amca?
Yakında gönderiyorlar Mahir'i. Tepesine çökecekler.
Kim?
Babamın tayfası var ya. Hani sizle tanıştırmıştım Fikret abiler filan.
Ben size söylüyorum lan, ortalık fena karışacak. O Fiko var ya, Mahir'i çiğner çiğner tükürür lan. Ne o birader? Bir şey mi söyleyeceksin? Ha?
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
İyi dersler hocam.
Egemen, iyi misin?
İyiyim ben ya. Yok bir şey.
Ne yaptı oğlum bu şimdi? Duydu mu konuştuklarımızı acaba?
Duyduysa kesin gider söyler Mahir'e.
Hiçbir şey olmaz. Mahir'in gitmesini en çok o istiyor.
Dün millete gaz veriyordu ama.
Bu sefer sadece okuldan değil, Suna abladan da uzaklaşacak. En çok onun işine gelir.
Alo Fiko. Ünal Bey'le edebiyatçı meselesini konuştum. Tamamdır. Konuştuğumuz gibi yapın. Bugün sizin çocuklarla bir ziyaret edin. Ciddiyetimizi anlasın. Yalnız fazla gürültü çıkarmayın. 24 saat içinde mahalleyi terk etsin yeter. Siz mesajı verin, o anlar.
Ne bakıyorsun kardeşim?
Yok ya. Sorular pek bir basit de <laughs> dikkatimi çekti.
Sana ne? Sen mi gireceksin sınava?
Ben öğrenci olsam tenezzül edip çözmem bu soruları be. 11F bile sınavda kopya çekmeden 100 alır bundan. İlkokul 3. sınıf hayat bilgisi soruları bile daha zordur senin bu sorularından. Ya <laughs> kolaycı Malik.
Son sorumu görmedin daha. Bende öyle bir meridyen sorusu var ki akıllara zarar. TÜBİTAK heyetine sorsam böyle yüzüme bakarlar be. <laughs>
Ya bakarlar tabii ya, bakarlar. Adamlar bilim insanı. Bulmuşlar senin gibi türünün son örneği öğretmen. Hiç gözünü gözünü incelemeden bırakırlar mı? Ha? Dinozor Malik.
Hadi oradan be. Sen bana laf yetiştireceğine otur da kendi sorularını hazırla. Ha, tabii matematik biliyorsan. <laughs>
Benim sorularım çoktan hazır be.
Ha, doğru, hazırdır senin soruların. Yahu 17 yıldır aynı soruları soruyorsun be. Çocuklar evde kardeşlerine senin sınav sorularını miras diye bırakıyorlar. <laughs> Altı nesildir herkes matematikten elini kolunu sallaya sallaya geçiyor. Hazırcı Rasim seni.
Şu elini kolunu da şey yapmazsan.
Bana kaşını gözünü oynatma.
Seni çarpanlarına bölerim Malik.
Meridyenlerine bölerim seni minyon Rasim.
Arkadaşlar yeter artık ya. Soruları hazırlayamıyoruz, kafa kalmadı.
Hocam üçüncü kez aynı soruyu yazıyorum. Aristo ile Platon birbirine girdi vallahi.
Boş verin hocam. Rasim Bey ile Malik Bey'in birbirine girmesinden iyidir.
Arkadaşlar oturur musunuz yerinize lütfen?
Ya hocam ben bir şey yapmadım hocam ya. Kendi geldi sataştı öyle durup dururken.
Yalan söylüyor hocam. Ben arkadaşıma yardım etmek için şey yaptım.
Hadi oradan be.
Arkadaşlar tamam uzatmayalım. Oturun yerlerinize, sakin kafayla sorularımızı hazırlamaya devam edelim. Hadi.
Otur hadi otur.
Nasıl olmuş? Ya ne kadar güzel yapıyorsun sen bunu ya.
Oo, ayıptır ya. Tek başınıza yiyorsunuz pastaları burada.
Aa, bize yok mu kızlar?
Olmaz mı canım? Buyurun.
Hakikaten çok güzel ya. Bak doğru söyleyin, pastaneden almadınız değil mi?
Vallahi billahi kendi ellerimle yaptım.
İnanılmaz güzel pasta börek yapar. Bana da yedirir yedirir yedirir. Ondan sonra ben de böyle karı karı düşünürüm bu kiloları ben nasıl vereceğim diye. Sitedeki spor salonundan çıkamaz oldum bunun yüzünden ya.
Vay, bunu duyduğum iyi oldu Mügiş. Bak o zaman şöyle yaparız. Bundan sonra ben de gelirim. Hı? Birlikte terleriz. Olur mu?
Az gerizekalısın değil mi? Master'a kasıyorsun. Gerizekalı.
Ufuk, sen de alsana.
Benim tatlıyla pek aram yoktur.
Hı, tamam. O zaman şöyle yapalım. Ben bir dahaki sefere senin için börek yapayım. Neyi seversin?
Fark etmez.
Ceyda dur.
Bunlarla karnını doyurma Ufuk. Okul çıkışı önce havuza gideriz, sonra da yemeğe çıkarız aşkım.
Aşkım mı?
Söylemedin mi onlara? Biz çıkmaya başladık. 3 hafta oldu.
Eğer bu sınavdan da geçemezlerse 11F'nin neredeyse tümü benim dersimden kalmış olacak.
Kanaat notu kullanmıyor muyuz?
Kanaat kullanarak sözlü notunu yükseltebilirsin. Ama yazılı sınavdan geçer not alamazlarsa pek etkisi olmaz.
O zaman bol keseden dağıtacağız notları. Gerçi ben yoruma dayalı kolay sorular sordum ama yine de bir şeyler biliyor olmaları lazım.
11F'deki serseriler birbirlerini yemekten başka bir şey bilmezler Cenk Hocam.
Niye? Daha dün hepimize başka şeyler de bildiklerini gösterdiler. Hayatlarıyla ilgili karar almayı, birlikte hareket etmeyi, hepimizi şaşırtmayı çok iyi biliyorlarmış.
Bir de Orhan Veli'nin Dalgacı Mahmut şiirini.
İyi ne diyelim? Allah mutlu mesut etsin.
Sağ olun.
Ceyda çek elini.
Sıkılma aşkım. Söyledik rahatladık işte.
Çek elini be.
Sinirlenme, gel dışarıda biz baş başa konuşalım.
Ne baş başası lan? Ne saçmalıyorsun sen? Bas git kızım. Kanka sakin ol. Karışma. Kızım, ruh hastası mısın sen? Ne sevgilisi? Düş yakamdan artık. Ya ben seni sevmiyorum. Kendi kendine tribe girme.
Ufuk yeter. Bağırıp çağırmayı kes. Karşındaki bir kız.
Ne kızı be? Bu bildiğin manyak.
Ceyda hadi gidelim.
Karışma sen de. Her taşın altından çıkma. Yeter artık.
Bana bak. Selin'le doğru düzgün konuş.
Havuzda beni öperken öyle demiyordun ama. Senin falan aklına gelmiyordu hiç.
Konuşma.
Ufuk iyice saçmaladın sen ya.
Gel bahçeye gidelim. Kızım sen de bas git bak, çocuk ezecek seni şimdi ha.
O kadar kolay değil işte. Bu saatten sonra beni kimse ezip geçemez artık. Bunu da böylece kafana sok.
Hala konuşuyor. Bırakın lan. Herkes beni iyi dinlesin. Benim Ceyda ile aramda hiçbir şey olmadı, olamaz da.
Benim hala bir umudum yok onlardan. O şiiri de nasıl ezberletebildiniz anlayabilmiş değilim yani Mahir Hocam. Helal olsun size.
Ben ezberletmedim hocam. Şiiri sevdiler herhalde.
Ben dalga geçerim filan bir şey diyor ya şiirde. Onun hoşuna gitmiştir, sevmiştir. İşleri güçleri dalga geçmek mübareklerin.
Vallahi haklısınız.
Bana hak verme.
Ne?
Konuşmuyorum ben sizinle.
Konuşmazsan konuşma ya. Kafam rahat eder biraz.
Boz! Boz!
Ya senle konuşan senin gibi olsun be.